Kedimizin ismi Kara Murat. Kara Murat'ın ırkı kısa tüylü Türk kedisi. Böyle bir terimi ilk defa duyuyor olabilirler ama ben sokak kedisi yerine kısa tüylü Türk kedisi demeyi çok daha uygun buluyorum.
İki tane kedimiz var. Boncuk ve Panter. Panter daha genç olan kedimiz. Boncuk evin Defne ve Deniz'den de önce ilk çocuğu.
Merhaba, ben Hilmiye. Bu da 2 gün önce bulduğumuz isimsiz oğlumuz. Annesi ölmüş, iki kardeşi ölmüş. Okulun bahçesinde bulduk. Getirdik. İnşallah buraya alışacak ya da sahiplendireceğiz.
Kısa tüylü Türk kedilerinin genel özellikleri: gözler yuvarlakla badem arasında oluyor. Yüz yuvarlığa yakın, yanaklar belirgin, vücut tıknaz, iyi bir karaktere sahipler. Tüyler kısa oluyor ve tüy desenleri de tabii bizde bilinen ırka verilen isim tekir ve sarman ama aslında bu onların tüylerinin desenlerine verilen isim.
Yıllardır sokak hayvanlarıyla ilgileniyorum. İnanılmaz bir dram ve inanılmaz bir doğa. Ama ne yazık ki apartmanların olduğu yerlerde bu dengeyi kurmak inanılmaz zor. Sokak hayvanlarının yaz kış, yağmurda, karda hiçbir şeyden etkilenmeden yiyeceği bir yemek bölgemizi yaptık. Suyumuzu, mamamızı her gün 3 arkadaş dönüşerek koyuyoruz. Aynı zamanda sokak köpeklerinin bu minicikleri onların da doğası gereği yok etmemeleri için özel bir bölge oluşturduk.
Gidip pet shop'tan cins bir yavru almayı tercih etmedik. Çok bunlar doğal, sağlıklı, doğal şartlarda doğuyorlar ve bir yuvada istiyorlar. Yuva bulmaları gerekiyor. Bu nedenle sokak kedisinin yavrusunu almayı tercih ettik.
Kısa tüylü Türk kedisinin en önemli özelliği sağlıklı olması. Birçok ırk kedide yaşanan hem genetik hem de vücudun zayıflığından kaynaklanan birçok hastalığa karşı kısa tüylü Türk kedileri çok daha dirençli ve sağlıklı bir yapı gösteriyorlar.
Çocuklarla araları iyi, çok seviyorlar. Defne'yi de Deniz'i de. Ağladıkları zaman giderler hemen. Benim de öyle üzgün olduğumuz zaman mutlaka gelirler yanımıza, kucağımıza otururlar.
Yaklaşık 10 küsür senedir hayvanlarla ilgileniyorum. Ciddi bir rahatsızlığım var, beyin rahatsızlığım, bir beyin hastasıyım. Ama 10 senedir ben hastalığımı unuttum. Muhteşem bir şey çünkü. Size ihtiyacı olan bir şeyi, dili olmayan bir varlığı dilini anlamaya çalışıyorsunuz. O yüzden hisleriniz çok gelişiyor. İnsanları da böyle anlıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Dili yok ve onun dilini öğrenmeye çalışıyorsunuz.
Şimdiye kadar kimsenin duymadığı bu ırkı nereden bulabiliriz diye soracak olursanız, ırkın kaynağı Türkiye'nin sokakları. Birçok sokağımızda yavru kedileri görme şansımız var. İyi bakılıp beslendiğinde hepsi en az Kara Murat kadar güzel ve sağlıklı olacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Hayvanlarla birlikte yaşayan çocukların da daha toleranslı, olayları daha iyi algılayan çocuklar olduğuna ben inanıyorum. İkisi de çok seviyorlar kedileri.
Bugün Fransa'yı, Almanya'yı fareler bastı. Neden? Sokak hayvanları toplatıldığı için. Şimdi bizim ülkemizde sokak hayvanlarının toplatılması konuşurken oralarda tekrar sokak hayvanlarının bırakılması konuşulmaya başlandı. Çünkü doğanın dengesinin bozulduğunu fark etti insanlar.